Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli basın mensupları, bizleri takip eden sevgili Kartal hemşerilerimiz, sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Mayıs ayı oturumlarımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sayın Başkan, konuşmama başlamadan önce son konuşmacı Yusuf abinin konuşmalarına istinaden bir cevap verme eğilimindeyim ama hangisine nasıl cevap vereceğimi açıkçası bilemiyorum. Konuşması içerisinde 3 defa dünya lideri dedi, 2 defa Recep Tayyip Erdoğan dedi. Bize söylenecek bir şey bırakmadı. Yusuf abi teşekkür ediyoruz. Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, biraz önceki konuşmacılar da ifade ettiler. Ben de çok kısa değinmek istiyorum. 14 Mayıs'ta ülke olarak, millet olarak Türkiye yüzyılının dönüm noktasını tercih edeceğimiz bir seçim arifesindeyiz. İnşallah aziz Türk milleti bu zamana kadar olduğu gibi yine en güzel şekilde hem seçim sürecini hem seçim sonuçlarını tescil edecektir. Çıkan iradeye herkes gibi bizlerin de saygı duyacağını ve millet iradesi üzerinde asla hiçbir güç ve iradeyi kabul etmeyeceğimizi beyan etmek istiyorum. Ancak konuşmalar esnasında yine laf oldu. İşte CHP iktidarı olmadı, 50 yıldır iktidar yok. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan beri yani 100 yıldır seçimler yapılır ve millet iradesi tecelli eder ve ondan sonra herkes işine gücüne bakmaya devam eder. Sadece bir dönem hariç açık oy, gizli tasnif dönemi maalesef demokrasinin kötü bir mirasıdır. Onu da hatırlatmak istiyorum. Evet Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, gündemimiz 2022 yılı belediyemizin kesin hesabı. Tabii kesin hesap konusunda Yusuf abi teknik bazı bilgiler verdi. İşte malum 1 Ocak 31 Aralık 2022 yılının yani 365 günün dökümü ve daha önce performans programı faaliyetlerle sonuçlanan bütçe cetvelidir. Rakamlarla ifadesidir. Tabii burada kesin hesap olarak görüştüğümüz şu anda 2022 yılı kesin hesabı. Ancak yine biraz önce gündeme geldi. Ben de hatırlatmak istiyorum. Sayın Belediye Başkanı'nın Kartal Belediye Meclisi'ne sunmuş olabileceği son kesin hesap raporudur. Bu bağlamda baktığımızda bana göre geriye dönük 4 yılı da ufak bir analiz etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü Mart 2019'da Kartal halkı Sayın Belediye Başkanı'na 60 aylık bir yetki verdi ve belediye başkanı seçti. Niye seçti? Demokratik olarak hakkını kullandı, iradesini ortaya koydu. Gerek projeler bazında, gerek siyasi anlayış bazında Kartal halkı tercihini yapmıştır. Bizim buna saygı duyduğumuz kadar, parantez içinde söyleyeyim, siz de merkezi idareye, Cumhurbaşkanımıza, AK Parti hükümetlerine lütfen saygı duyun. Bugüne kadar yapılmış seçimlerde nasıl Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün vatandaşları iradesini ortaya koymuşsa 14 Mayıs'ta da koyacaktır. Bunu da hatırlatmış olalım. Herkes saygı duysun. Yine az önce ifade ettiğim gibi Sayın Belediye Başkanı 60 aylık irade aldı ve bunun 50 ayını kullandı. Geçmiş 50 ayı değerlendirdiğimizde kullandığı bütçe yaklaşık 2 milyar TL'ye yakın toplamda. Belki de aşmıştır. Kesin rakamı bilmiyorum. Şimdi 4 yıllık bir süre içerisinde 2 milyardan fazla para kullanılması yerel anlamda bir bütçe düşündüğünüzde ciddi bir meblağdır. 2019'da Sayın Başkan yetkiyi alırken 30'un üzerinde proje vaadiyle bu yetkiyi aldı. Tabii bu proje vaatlerini teker teker saymayayım. Yani birçok defa saydık. Zaman kaybetmeyelim. Ancak bu projeleri göz önüne bulundurduğunuzda çok büyük bir kısmı henüz başlamadı. Projesi dahi yok. İhale aşamasına zaten gelemedi. Başlanmış olanların da çoğu tamamlanamadı. Dolayısıyla geçmiş 4 yılı değerlendirdiğinizde belediye başkanımızın karnesinin iyi olmadığı aşikar. Son yılı da değerlendirdiğinizde birazdan rakamlarla da açıklayacağım. 1 milyar 106 milyon lira para kullandı ve bu da ne demektir? Her gün 3 milyon lira, hatta daha da fazla 3 milyon lira para kullandı demektir. Yani Kartal halkının her gün 3 milyon lirasını belediye başkanı kendi iradesi ve tasarrufu çerçevesinde kullanmış, harcamıştır. Özeti budur. Dolayısıyla bu rakam ciddi bir rakamdır. Biz bu rakamın vatandaşımıza, mahallelerimize hizmet olarak dönmesini bekliyoruz. Değerli meclis üyeleri, bu kürsüden yine defalarca ifade etmiştim. Her kurum, her kamu kurumu yapmış olduğu projeleri, faaliyetleri, performans programlarını vesaire meclisine sunar. Biz buradan bunu ifade ediyoruz ki artık kriz yönetiminden risk yönetimine geçmemiz lazım. Bunu bir türlü başaramıyoruz. Yani birçok kurumda bu var maalesef. Ama belediyelerde özellikle bunun çok önemli olduğunun altını çizmek gerekir.
Kriz yönetiminden risk yönetimine geçmek ne demek? Oluşabilecek krizleri öngörmek, ona göre hazırlıklı olmak, gerek bütçeyi gerek kurumu ona hazırlamaktır. Mesela bunun en önemli örneği de Kartal'dır. Burada hiç deprem dahi olmadan Sema Sokak'ta bir bina göçtü. Onun öncesinde neler yaptık, sonrasında neler yaptık? Bunları iyice çek etmemiz gerekir. Yine bu paralelde deprem gündemiyle yine burada defalarca söyledik. Belediyenin ciddi manada refleks göstermesi gerekirken hala kulağın üzerine yatmakta. Bu konuda ciddi manada gündeme getirmek gerekir diye düşünüyorum. Tabii yine söz konusu gündemimize sadık kalarak bütçe rakamları üzerinden devam etmeye çalışacağım. Yine biraz önce ifade ettim, geçmiş 4 yılı baz alarak birkaç rakamı sizlerle paylaşmak istiyorum. 2019 yılındaki bütçe tahmini 615 milyon lira. Gerçekleşen 320 milyon lira. Yani gerçekleşme oranı %52. 2020 yılında bütçe 520 milyon lira, gerçekleşen gelir 345 milyon lira. Yani %66. Kısmi bir iyileşme var. Kötünün iyisine doğru gidiyoruz. 2021 yılı bütçe tahmini 543 milyon, gerçekleşen 510 milyon. Yani %93 civarında bir gerçekleşme var. İyi bir rakam, iyi bir oran ama o gün de söyledik, sürdürülebilir değildi ve bugün haklı çıktığımızı görüyoruz. Neden? Ciddi manada arsa satışlarıyla desteklenmiş bir bütçeydi o yıl ve 14 yıllık Cumhuriyet Halk Partili bir belediye yönetiminin tarihinde ilktir %93'lük bir gerçekleşme. Tabii 2022 yılına geldiğimizde de 1 milyar 173 milyon lira bütçeyle gerçekleşen gelir 871 milyon lira. Gerçekleşme oranı da %74. Yani biz 14 yılı ortalamasını aldığımızda 60 ile 70 arasında bir yerlerde gerçekleşme oranı var. Tabii böyle bir yönetim, böyle bir bütçe oransal açısından çok düşük. Ama şunun altını çizmek isterim. Özellikle son 14 yıllık süre içerisinde merkezi idareden gelen paralar, ki biraz önce gündem oldu, her yıl artmıştır. Miktar olarak artmasının yanında oran olarak artmıştır. Bakın 10 yıl önce merkezi idareden gelen pay toplam bütçenin %30'lar mertebesindeyken bugün %45'lere kadar gelmiştir. Yani Kartal Belediye bütçesinin yaklaşık yarısını merkezi idare finanse etmektedir. Kartal Belediyesi kendisi bu konuda bütçe üretip halka hizmet sunamamaktadır. Ki maalesef bu Büyükşehir Belediyesi'nde de böyle.
Bizim dönemimizde %70'in altında olan merkezi idareden gelen pay bugün %80'in üzerine çıktı büyükşehirde. Çünkü kendi bütçe üretememe durumuyla karşı karşıya. Hazır parayı kullanıyorlar. Ha büyük şehirlerde tabii bu oran yine yüksek. Çünkü büyük şehirlerin ilçe belediyeleri gibi işte emlak vergileri yoktur. İşte ruhsat harçları gibi gelirleri yoktur. Çok cüzidir. O sebeple merkezi idareden finanse edilir ama bizim dönemimizde %70'lerin altındayken bugün merkezi idare payı %80'lerin üzerine çıkmıştır. Tabii bu kötü yönetim sadece bugünün ya da son 4 yılın mirası değil. Biz bunu 14 yıldır acizane ben de bu meclisin bir üyesi olarak defalarca söyledim ve bulunduğum ortamlarda da paylaştım. Son 14 yılın kötü yönetiminin bir tezahürü. Yani son 14 yılı baz aldığımızda performans hiçbir zaman istenilen seviyeye gelmemiştir. Başkanım, çok kalem var. Yani tek soruyla cevap verecek bir alan değil. Ama sizin neden kaybettiğinizi söyleyebilirim. Sayın Başkanım, sizin belediye olarak yaptığınız hataları söylersek düzeltmeniz zaten yeterli olacaktır. Bakın 14 yıldır neler yaptınız? Nevşehir'de otel, adalarda motel, ondan sonra kullanılmayan iskeleye ödenen milyonlarca kira, ondan sonra kent konseyine kiralayıp kullanılmayan bina, Uğur Mumcu meydanına harcadığınız milyonlarca lira ve o bina orada atıl bekliyor. En sonunda da daha bu hafta komşuluk ve dayanışma meydanı dediğiniz yerdeki parkı...
10 dakika daha ekleyebilir miyiz? 10 dakika daha ekleyelim.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Komşuluk ve dayanışma meydanı dediğiniz parkın içini boşalttınız. Orası parktı normalde. Şimdi şantiyeye dönüştürdünüz. Madem orada bir çalışma yapılacaktı, o kadar masrafı niye yaptınız? Bugün bu çalışma neden yapılıyor? Grup adına konuştuğum için 20 dakika Sayın Başkan. Öyle grup adına konuştuğumuz. Şimdi buna Sayın Başkan, sizin de ifade ettiğiniz gibi Sayın Başkanım, bu hataların yapılmaması aslında bütçeyi kurtaracak. Bu bir. İkincisi de yine siz 14 yıl önce gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklediğiniz için bugün toparlayamıyorsunuz. Neden? Borcu daha fazla borçlanarak ötelediniz. Sayın Başkan, bugün ödediğiniz sadece faiz 30 milyonu aştı. Bakın Kartal içinden 5 tane ilçe doğurdu. Bu 5 ilçe Pendik'te dahil hepsi Kartal'ı geçti. Çekmeköy'ü örnek vereyim. Kartal'ın yarısı mertebesinde. Hem nüfus olarak hem bütçe olarak. 14 yıldır asla belediyeden borç yetkisi istememiştir bu belediye başkanı. Bakın onu bilmiyorum. Ama Çekmeköy'ün, anlatıyorum Sayın Başkanım. Siz hatalarınızı düzeltirseniz zaten Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Çekmeköy Belediye Başkanımız 14 yıldır bir defa belediyeden borçlanma yetkisi almamıştır. Dolayısıyla faiz ödememiştir. Siz de satıyorsunuz. Nasıl yok? Geçen sene bütçeyi arsayla düzelttiniz.
İmam Bey, müdahale etmeyelim lütfen.
60 milyon lira tek kalemde arsa sattınız.
Lütfen müdahale etmeyelim. Hadi bir dinleyelim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Arkadaşlar lütfen.
Tabii gerçekleri duymak çok sizin hoşunuza gitmiyor Sayın Başkanım ama söyleyecek çok laf var. Yani biz burada her seferinde söylüyoruz. Aynısı iştir kişinin, lafa bakılmaz. Artık laf değil iş üretin. Proje üretin. İnsanlara hizmet sunun. Topselvi'de başladığınız binayı bir türlü bitiremediniz. Sadece bitirdiğiniz bir veteriner binası, o da Sayın Başkan'ın torpiliyle veteriner müdürlüğü bitti. Onun dışında başka ben 14 yıldır bitmiş bina görmedim. Dolayısıyla biz Kartal halkı olarak, doğmuş, Kartal'da büyümüş bir kardeşiniz olarak artık belediyemin etrafında daha fazla farklı hizmetler görmek istiyoruz. Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi benden daha yaşlı. Yenileyeceğiz dediniz, yenileyemediniz. Ya biz eski binalarda konseri dinlemek istemiyoruz. Ben yemek yemek için başka bir ilçeye, alışveriş yapmak için başka bir ilçeye gitmek istemiyorum. Ben Kartal'da doğdum büyüdüm Sayın Başkanım. Yani bunlar lütfen dikkate alın. Şimdi teşekkür ederiz Sayın Başkan. Yani konuşacak çok şey var ama zamanı verimli kullanmak adına şimdi burada bütçe rakamlarından da geçmiş 14 yıllık rakamlardan da bahsedecektim. Yani çok kısa özetleyeyim. Her yıl bütçe açığı artarak devam etmiş. Artarak devam etmiş. En son yıl bütçe açığımız rekor bütçe açığı 235 milyon lira. Bakın 3 sene önce, 4 sene önce bu bütçe, bu rakam bizim bütçemizdi. 235 milyon, 300 milyon bizim gelirimizdi. Bugün 235 milyon lira rakamı tek yılda bütçe açığı veriyoruz. Yazıktır yani. Toplamda bütçe açığınız 700 milyonu geçti. Artı borçlanma yetkileriyle beraber şu anda bizim gördüğümüz Kartal Belediyesi'nin borcu 1 milyar lirayı aştı. Yazık günah. Bizim bir yıllık bütçemizin tamamı şu anda borçla karşı karşıya. Sayın Başkanım, şimdi karşılıklı olmasın ama ben biraz önce dedim ki belediye yönetmek bazen öngörmek demektir. Risk varsa o riski öngörmek demektir. Bakın Çekmeköy Belediyesi'nin binası kendi enerjisini kendi üretiyor. Siz neden yapmadınız? Akıllı bina yaptınız, burada milyonlarca lira harcadınız. Kargalar çatıyı deldi diye tadilat parası istiyorsunuz. Şimdi siz işinizi doğru yaparsanız biz de burada sizi eleştirmek zorunda kalmayız. Ama siz yaparken bakın sadece bütçe kanunlarıyla, kanun maddeleriyle rapor yazıyorsunuz, önümüze koyuyorsunuz. Ya burada ciddi manada sıkıntı var arkadaş. Tahsil edemediğiniz vergiler de var. Tabii bunların bir kısmı ödeme gücü olmayanlar olabilir. O zaman vatandaşı çağırır, anlaşırsınız. Ama bile bile ödemeyen o kadar çok insan var ki siz hiç takip etmiyorsunuz. Bu paralar size emanet. Emanete sahip çıkın. Biz Kartal halkı olarak bunun takipçisi olacağız. Tabii 2024 yılı yaklaşıyor. Şimdi inşallah 14 Mayıs'ı Allah'ın izniyle Ve milletimizin teveccühüyle yine Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı 13. Cumhurbaşkanı olarak balkon konuşmasına çıkaracağız. Ondan mutabıkız. Ancak 2024 yılında Kartal'da ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde AK Partili bir belediye kadrosu gelecek ve bu size söylediklerimizin hepsini teker teker yapacak. Siz burada hiçbir şeyi zamanında öngörmediniz. Zamanında gereğini yapmadınız. Biz 14 yıl önce burada size borçsuz bir belediye devrettik. Bugün 1 milyar liralık borçtan bahsediyoruz. Biz size her seferinde uyardık. Kartal halkının derdiyle dertlenin diye. Sizin biraz önce arkadaşımız ifade ediyor. Konser vermeyin. Konser verebilirsiniz. Ama bir konsere 1 milyon lira, 2 milyon lira harcayacak kadar paramız yok. Siz bunu bir kere kendiniz tezahür edin. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız doğalgazı bedava ilan etti diye cebinden mi verdi diyorsunuz? Siz bu paraları cebinizden mi harcıyorsunuz? Konsere 1 milyon lira harcıyorsunuz, 2 milyon lira harcıyorsunuz. Festival, eğlence, yeme içme. Bakın 2022 yılında sadece yemeye, içmeye, eğlenmeye 50 milyon lira para harcamışsınız. Yazık günah. Şimdi özel kalem bütçesinden bahsettiniz. Düşük diye. Diğer belediyesinin parası var, harcıyor. Siz harcayamadığınız parayı şu anda eleştiriyorsunuz. 10 milyon lira özel kalem bütçesi var. 20 harcayacaktınız da harcayamadınız. Çünkü niye? 235 milyon lira açık var. Onu karşılamıyorsunuz ki nasıl harcayacaksınız? Biraz elinizi vicdanınıza koyun. Şapkanızı önünüze koyun. Belediye kötü durumda. Bunu görün. Artık Kartal halkına hizmet edecek projeler üretin. Son olarak Sayın Başkan, açık ifade edildiği için ben de söylüyorum. Normalde bunlara girmeyecektim ama patates soğanla oy verilmez. Patates soğana bakarak seçim tercihi yapılmaz. Ekonomi tabii ki önemlidir ama son 21 yıllık AK Parti iktidarlarının ortalamasını alın, enflasyonun kaç olduğunu. AK Parti iktidarının öncesindeki bir yıllık enflasyonu biz 10 yılda yaşamadık burada. Bunların hepsini bu millet biliyor. Dolayısıyla 14 Mayıs'ta da kararını verecek. Onda da hiçbir sıkıntı yok. Ancak burada algıyla, manipülasyonla insanları yanıltacağız diye sanmayın. Herkes ince, hassas kuyumcu terazisiyle herkesi tartacak bu millet ve kefeye koyacak. Ondan sonra önümüze ne çıkarsa onu kabul edeceğiz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, buyurun.